ELAZIĞLI Talha Biçer, Kırıkkale Valiliği Özel Kalem Müdürlüğü görevine getirildi.
Kovancılar Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü olarak görev yapan ELAZIĞLI Talha Biçer, Kırıkkale Valiliği Özel Kalem Müdürlüğü'ne getirilerek görevine başladı. Göreve başlamasının ardından veda mesajı yayımlayan Biçer, "Bu süre zarfında güzel günlerim oldu. Farklı illerde çok güzel insanlarla çalıştım ve en önemlisi güzel insanlar biriktirdim hayatımda. Hepinize gönülden teşekkür ederim. Bilmeyerek kırdığım, incittiğim herkesin affına sığınıyorum. Hakkınızı helal edin. Bir evinizin de artık Kırıkkale'de olduğunu unutmayın. Saygı ve sevgilerimle" dedi. bin dokuz yüz seksen beş Palu doğumlu olan Talha Biçer, eğitim hayatını Yerel Yönetimler, İşletme Fakültesi ve son olarak yüksek lisans eğitimini Afet ve Kriz Yönetimi üzerine birincilikle Fırat Üniversitesi'nde tamamladı. iki bin beş yılından bu yana görev yaptığı Kovancılar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nda birçok başarılı projelere imza atan Biçer, iki bin yirmi Elazığ ve İzmir depremi, iki bin yirmi bir Antalya yangını ve Kastamonu sel felaketinde üst düzey yönetici olarak görev yaptı.